Amigurumi bebeklerde iki bacağın birleştirilmesi için araya çekilen iki zincirden sonra ikinci bacağı nasıl birleştirme yapacağız onu anlatacağım. Şimdi bu bacak ördükten sonra üç zincir çektim. Bacaklarda dokuz sık, sık iğne var. Bittikten sonra on bir sık iğneye ulaşacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Zincirden sonra bacakta ördüğümüz son sık iğneye bir işaretleyici takın ve işaretleyiciyi taktığınız son sık iğneden yeni sıramıza başlayalım. Bu bir. Şimdi bacakta dokuz tane sık iğnemiz var demiştim. dokuz sık iğnenin sonuncusunu ördük. Geriye sekiz tane kaldı. Şimdi bu sekiz taneyi örelim. Bu arada ip kestiğimiz ikinci bacaktaki ipi alttan yürütüyoruz. iki, üç, dört. dört tane sık iğne alttan ipi yürüttük mü yeterli. Bunu bacağın içine saklayın ve sekize kadar devam edin. beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi bacakta ördüğümüz son sık iğneye yeni sıramızın başında batmıştık. Bir sık iğne yapmıştık. sekiz tane daha ördük. dokuz oldu. Şimdi son sık iğneye battık. on oldu. Ama on bir olması gerekiyordu. Arada delik olmaması için bacakların bu sırada, yani yeni yaptığımız sırada ördüğümüz sık iğneye tekrar sık iğne yapıyoruz. Yani şurada bakın bu ilk sık iğnenin arkası var. Bu sık iğneye şuradan yalnız çiftli batalım. Güzelce göstermek istiyorum. Şöyle şuradan değil, şu ikisini birlikte alarak ki bacakların arasında delik olmasın. Yani bacaklarda dokuz sık iğne vardı. iki tane önden ve arkadan ilk ördüğümüz sık iğnelerde ve son ördüğümüz sık iğnelerde artırma yaptık. on bir sık iğne oldu. Şimdi bacakların arasındaki zincirden devam edeceğiz. Zincirin üstünü öreceğiz. İkinci bacağa katılacağız. İkinci bacağa katılırken de aynı şeyi yapıyoruz. üç zincir çekmiştim. Özür dilerim.
Şimdi üçüncü üç zincir yap, pardon sık iğne yaptıktan sonra yine bacakta son ördüğümüz sık iğneye batarak başlıyoruz. Sıra sonunda on bir olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkada sekiz sık iğne vardı. Baştan bir öncekine batmıştık. dokuz olmuştu. Şimdi on oluyor. Toplam on bir olması için yine burada ördüğümüz ilk sık iğnenin arkasından tekrar örüyoruz. Yani yoksa bacakların arkası arası açık kalır. Bu iş biraz zor, evet. Ama yaptıkça insan alışıyor. Şöyle bakın, daha iyi göstermeye çalışıyorum. Kamerada netleşmiyor. Bu ilk sık iğneyi tekrar örüyoruz. Sonra zincirin arasından devam edeceğiz. Ve zincirin üstünde ördükten sonra vücuttaki ilk sıramızın bittiğini gösteren işaretleyiciyi bu son sık iğneye takıyoruz. Bakın arada hiç eksik, delik, herhangi bir şey yok.